Hadi bir, iki, üç.
Dur, çekiyor mu? Tamam, çekiyor.
Bir, iki, üç.
Başla. İyi kafanı.
Hadi hazır. Bir, iki.
Hop.
Ana!
Alkış.
Alkış, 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 alkış. Elleme,
Maşallah.
Çıkar, çıkar.
sıcak yanar elin. Elin,
Sıcak sıcak.
Tamam, tamam, tamam.
elin, elin yanar.
Heh, çıkar koy buraya.
Çıkar. Buraya da.
Hadi kesin bunu.
Koy buraya. Bu mumu da çıkar.
Of.
Bunu da çıkar.
Aferin kızıma benim.
Tamam dede.
He.
Heh, dede.
Annenin güzel kızı.
Tamam. Şimdi pasta bizim. Kaçın.
Hadi kesin, kesin. Hadi Atilla ikiniz kesin.
Keselim.
Mina ile beraber kesin hadi.
Çek çek.
Hadi. Tutun.
Hazır mıyız?
Hadi.
Amcaya bakın. Amcaya bak, buraya bak, buraya bak.
Amcaya bir bak, bir bak.
Amcaya bak.
Mina bak amcaya.
Mina, Mina buraya bak.
Amcaya bak amcaya. Engin, Engin
Buraya,
Engin amca, Engin
amca,
buraya, buraya.
amca.
Engin amcaya. Ha. Amca ben kesiyorum de.
Heh.
Konuş.
Öyle.
Amca ben kesiyorum de.
Oha.
Söylemene gerek yok.
Ne yaptık be?
Çocuk akıllı anne.
Ufacık ufacık kestik. <coughs> Tamam tamam babaanne al.
Tamam.
Kes. Tamam kes. Motor stop.
Afiyet olsun.
Ben de yiyeceğim.
Kaymak olsun.
Ben de yiyeceğim. Bana da ver.
Hadi ver.